Fakirin halini görün arkadaşlar. Böyle fakirin amına koyayım. 300 milyarlık çiftlik biliyor içeride ama yenge nasıl burada da işimiz var.
Bugün de akşam ettik. Gördüğünüz gibi.
Çiftçinin kaysın amına.
Öyle bir daha geliyoruz ha saat 5. Arkadaşlar bir daha yapıştırıyoruz.
Benim saatle bir sıkıntım yok abi.
Yok yok.
Bugün de akşam ettik gördüğünüz gibi. Bugün gayet sıkıntılı bir gündü. Gerçekten videolarda da gördünüz zaten. Yani traktör battı, devrildi, direkler kırıldı. Bayağı bir sıkıntı yaşadık. Allah'a şükür bizde bir sorun yok. Son seferimizi atacağız. Sağ salim inşallah sıkıntısız bir şekilde şeyimizi halledeceğiz. Böyle bu tarz videolar daha çok gelecek. Takipte kalın lütfen. Hoşça kalın. Acayip yapmış ya, baksana. Çok kötü.
Tamam kardeşim, onu geldik. Birden böyle aldık.
Şey yapmayın oğlum.
Oğlum şuraya uzatsana, şöyle çeksene.
Oğlum şuraya uzandım abi. Gel.
Şurada.
Abi
Bana bak.
Gelsin.
Zincirin birini torunun kafasına atın. İşe tak al geri çekeceğim onu.
Demek ki zinciri de attım baba.
Yemekten sonra Oğuzcan'a baktım.
Devam mı aslan mı?